Kutsal kitap inancı bir iman esasıdır. Bu inanç, Allah'ın melekler yoluyla insanlara gönderdiği vahiy ve kitaplara iman etmeyi gerektirir. Vahiy, peygamberlere suhuf veya kitap şeklinde gönderilmiştir. Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'ân-ı Kerim büyük ilahi kitaplardır. Hazreti Muhammed peygamberlerin, Kur'an da ilahi kitapların sonuncusudur. Kur'an, Hazreti Muhammed'in nübüvvetini doğrulayan en büyük mucizedir. Bu konuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, kutsal kitap, vahiy, suhuf, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'ân-ı Kerim'dir. Programı izledikten sonra, İslam inanç esasları içinde kutsal kitaplara inanmanın yeri nedir? Vahiy nedir? İlahi kitapların özellikleri nelerdir? Sorularını cevaplayabileceksiniz.
Kutsal kitap inancı, Allah tarafından bazı peygamberlere kitaplar vahyolunduğuna ve bu kitaplardaki her şeyin doğru ve hak olduğuna inanmaktır. Kutsal kitap inancı aynı zamanda Allah'ın birey ve toplumla ilgili hükümler içeren metinler vahyettiğini iman etmeyi de ihtiva eder. Kur'an'da kitaplara imanı dile getiren çok sayıda ayet bulunur. Bunlardan Bakara suresinin dördüncü ve Ali İmran suresinin yüz seksen dördüncü ayetini örnek vermekle yetinelim. O takva sahipleri ki onlar sana indirilene de senden evvel indirilenlere de inanırlar. Habibim, onlar seni yalanlarsa senden evvelki o apaçık mucizeleri, sahifeleri ve nur verici kitapları getiren peygamberleri de yalanlamış olurlar. Ayetlerde de dile getirildiği gibi Allah'ın peygamberlerine indirdiği ilahi kitaplara inanmayanların mümin olarak nitelenmesi mümkün değildir. Aslında peygamberler aracılığıyla insanlara gönderilen ilahi kitaplara iman etmek, öncelikle peygamberlere inanmanın bir gereğidir. Peygamberlere iman etmek ise onların Allah'tan vahiy aldıklarını ve bu vahiylerin Allah tarafından indirilen sahife veya kitaplarda mevcut olduğunu onaylamaktır. Nitekim Hazreti Peygamber de bazı hadislerinde kendisine ve önceki peygamberlere indirilen ilahi kitaplara iman etmek gerektiğini bildirmiştir. Allah'ın kendi iradesini seçmiş olduğu peygamberlere çeşitli yollarla bildirmesine vahiy denir. Tanrı'dan insana yönlendirilmiş olan bu ilişki aşkın bir mahiyete sahiptir. Metafizik alemden fizik dünyaya bilgi akışı sağlayan bu iletişimin mahiyeti, zamanı ve şekli tamamen Allah'ın iradesiyle belirlenmiştir. Kur'an'da vahiy olayını dile getiren değişik fiiller ve ifade tarzları kullanılır. Ancak bir tecrübe olarak vahyin mahiyetiyle ilgili bilgilere rastlanmaz.
Bu durum nübüvvetin vakıf olunamayan sırlarındandır. Fakat Allah'ın mesajını peygamberlerine hangi şekillerde ulaştırdığına dair bir takım bilgiler mevcuttur. Buna göre ilahi hitabın şekilleri doğrudan vahyetme, perde arkasından konuşma ve elçiyle vahiy olarak sıralanır. Doğrudan vahiyde ilham herhangi bir vasıta olmadan mananın kalbe aktarılması veya rüya yoluyla gerçekleşir. İlahi hitabın ikinci şeklinde ise Allah peygambere perde arkasından konuşur. Bu da ilahi kelamın belirli bir cisimde, mesela ağaçta yaratılması şeklinde gerçekleşir. Elçi ile vahiyde de Cebrail isimli melek vahye aracılık eder. Cebrail ya bir insan suretinde ya da asli şekliyle ilahi mesajı ulaştırır. Kur'ân-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in hadislerinde belirtildiğine göre peygamberlerin bazılarına suhuf vahyedilmiştir. Bazılarına da kitap gönderilmiştir. Sayfa kelimesinin çoğulu olan suhuf, yazılı kağıt parçaları anlamına gelir. Sayfalar halinde kaydedildiği için Kur'ân-ı Kerim'de suhuf şeklinde isimlendirilmiştir. Ancak büyük ilahi kitaplar dışında bazı peygamberlere gönderilen vahiyler, küçük risaleler halinde kaydedilmiş ve onlara suhuf denmiştir. Nitekim Kur'an'daki birçok ayette de Hazreti Musa ve İbrahim'e indirilen sayfalardan söz edilir. Peygamberlere vahyedildiğini bildiğimiz sayfalardan günümüze ulaşan olmadığı için muhtevaları hakkında bilgimiz yoktur. Fakat Kur'an'ın ilgili ayetlerine bakınca suhufun içeriği hakkında bilgi edinmek mümkündür. Buna göre suhuf, Allah'ın varlığı, birliği, sıfatları, peygamberlik, kader, ahiret, ibadet, muamelat ve ahlaka ilişkin hükümleri içerir. Kitapsa yazılarak bir araya getirilen bilgilerle bunların yazıldığı malzemeyi ifade eder. İslami metinlerde kitap öncelikle Kur'an-ı Kerim'i niteler. Bununla birlikte genelde kitap, Allah Teala'nın insanlara tebliğ etmek üzere peygamberlerine bildirdiği vahiylerin iki kapak arasında toplanmış haline verilen addır. Suhufun dışında kalan bu kitaplarda Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim'dir. Bunların Allah tarafından gönderilmiş kitaplar olduklarına topluca iman etmek farzdır. Kanun, şeriat anlamlarına gelen Tevrat, Hazreti Musa'ya indirilen kitabın adıdır. Yahudilerin kutsal metni Tanah'ın ilk bölümünü Tevrat oluşturur. Tevrat, Tekvin, Huruç, Adat, Levililer ve Tesniye olmak üzere beş bölümden oluşur.
Tevrat'ın aslının Allah'ın kelamı olduğuna ve Hazreti Musa'ya vahyolunduğuna inanmak her Müslüman için gereklidir ve bunun inkarı küfre götürür. Yahudi geleneğinde Tevrat'ın yeri çok önemlidir. Onun kelime kelime Rab Yahova tarafından vahyedilmiş bir kitap olduğu kabul edilmiştir. İlahi kitapların ikincisi olan Zebursa yazılı kitap anlamına gelir. Müslümanların Allah tarafından Hazreti Davud'a Zebur isimli kitabın indirildiğine de inanmaları gerekir. Zebur'dan Kur'an'da söz edilerek ondan bazı bilgiler nakledilmiştir. Söz gelimi İsra suresinin yüz elli beşinci ayetinde Davud'a da Zebur'u verdik buyurulmuştur. Bazı İslam alimlerine göre Zebur, Tanah'ın Ketubim bölümündeki mezmurlardır. Nitekim Kur'an'da geçen andolsun biz zikirden sonra Zebur'da da yeryüzüne salih kullarım varis olacaktır diye yazdık mealindeki ayete benzer bir ifade bugünkü mezmurlarda da vardır. Yahudiler ve Hristiyanlar da mezmurların mevcut haliyle Hazreti Davud'a ait olduğu görüşündedir. Öte yandan mezmurların bugünkü İbranice metinlerinin çoğunlukla eksik ve hatalı olduğu, üzerlerinde düzeltme ve yorumlar yapıldığı belirtilir. Müjde veya yeni öğreti anlamına gelen İncil ise Hazreti İsa'ya vahyedilmiş olan ilahi kitaptır. Müslümanların Allah Teala'nın Hazreti İsa'ya İncil adında bir ilahi kitap vahyettiğine de inanmaları gerekir. Hristiyanlığın kutsal kitabı eski ve yeni ahitten meydana gelen Kitab-ı Mukaddes'tir. Hristiyanlar Tanrı'nın İsa ile yaptığı ahdi yeni kabul etmişler ve bu ahdin yazılı belgeleri addedilen metinlere de Yeni Ahit adını vermişlerdir. Yeni Ahit, Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'ya göre İncil'ler, Resullerin İşleri, Pavlus'un mektupları, genel mektuplar ve Yuhanna'nın vahyi olmak üzere yirmi yedi kitaptan oluşur. İlahi kitapların üçüncüsü olan İncil, özgün şekliyle günümüze ulaşamamıştır. Üstelik Hristiyanlığın ilk çağlarında birbirini tutmayan yüzlerce farklı İncil ortaya çıkmıştır. İlahi kitapların sonuncusu olan Kur'an-ı Kerim ise Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e indirilmiştir. Peygamberimizden de hiçbir değişikliğe uğramadan tevatür yoluyla günümüze ulaşmıştır. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Cebrail ise onu Hazreti Peygamber'e getiren aracıdır. Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'e yirmi iki yılı aşkın bir sürede bölümler halinde vahyolunmuştur. Bu süreçte kolayca ezberlenebilmiş ve manasının anlaşılması da kolaylaşmıştır. İslam alimleri bu özelliklerini göz önünde bulundurarak Kur'an'ı şöyle tanımlamıştır.
Hazreti Peygamber'e indirilen mushaflarda yazılı, Peygamberimizden bize kadar tevatür yoluyla nakledilmiş, okunmasıyla ibadet edilen, insanlığın benzerini getirmekten aciz kaldığı ilahi kelamdır. Başta Allah'ın varlığı ve birliği olmak üzere itikadi konular ve iman esasları Kur'an'ın içerdiği ana konulardır. Kur'an'da ayrıca bazı bilimsel ve sosyal gerçekliklere de değinilmiş, bilimsel gelişmeler onun daha iyi anlaşılmasını sağlamıştır.
Kutsal kitap inancı, Allah tarafından bazı peygamberlere kitaplar vahyolunduğuna ve bu kitaplardaki her şeyin doğru ve hak olduğuna inanmaktır. Allah'ın kendi iradesini seçmiş olduğu peygamberlere çeşitli yollarla bildirmesine vahiy denir. İlahi kitabın şekilleri, doğrudan vahyetme, perde arkasından konuşma ve elçiyle vahiydir. Bazı peygamberlere gönderilen vahiyler, küçük risaleler halinde kaydedilmiş ve onlara suhuf denmiştir. Kur'an ve Hazreti Peygamber'in hadislerine göre peygamberlerin bazılarına suhuf vahyedilmiş, bazılarına da kitap gönderilmiştir. Büyük ilahi kitaplar, Tevrât, Zebûr, İncil ve Kur'ân-ı Kerim'dir. Bunların Allah tarafından gönderilmiş kitaplar olduklarına topluca iman etmek farzdır. Bu programda kutsal kitap inancı üzerinde duruldu. Vahiy kavramı tanımlanarak ilahi kitapların özelliklerinden söz edildi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi İslam İnanç Esasları ders kitabının beşinci ünitesinde bulabilirsiniz.